E, buyurdu ki o zaman sallallahu teala aleyhi ve sellem İnne hazel Kur'an, şüphesiz şu Kur'an, Hazreti Kur'an sebebün, bir iptir. Allah tarafından size uzatılmış. Tarafı, o ipin bir ucu, mesela bir ipe tutuyorsun, biri oradan, biri buradan. Tarafı, o ipin bir ucu. Kur'an-ı Kerim'de bir ip gibi kabul edelim. Sıkı urve-i viska, yani böyle büyük bir halatlar oluyor ya, koca gemiyi bağlıyorsun, gemi kık demiyor. Yani gemi, koca gemi duruyor. Hiç yapışık şey yapışık. O kadar kalın ipler var. Bilmiyorum, görüyorsunuz şeylerde. Gemilere binerken. Yani Kur'an tabii muhkem iptir diyelim. Tarafı bir ucu biyedillah, Allah-u Teala'nın efendim yedi kudretindedir. Tasarrufundadır. Bu yed e, el demektir. Allah Teala elden, carihadan, uzuvdan münezzehtir. Leyse kemisli şey ve semi'ul basir. Onun misli yoktur. Bu itibarla burada haşa el manası verilemez. Ancak ne denir? Allah-u Teala'nın yedindedir. Yani yedi kudretindedir yani. Tasarrufu e, altındadır ve ona dayanmaktadır. Ve onun tarafından indirilmiştir. Yani münezzelü min indihi. Onun katından indirilmiş olması e, efendim onun yedi kudretinde e, olduğunun e, ifadesidir. O tarafı diğer ucu da bi eydiküm, sizin ellerinizdedir. Ne demek sizin ellerinizdedir? E işte bize indirildi, bizi Kur'an bizim elim, önümüzde kaldı şimdi. İstersek tilavet edebiliyoruz. İstersek nazarla bakarak okuyabiliyoruz. İstersek ezberden, hafızadan okuyabiliyoruz. İstersek elimizle onun harflerine, kelimelerine tutabiliyoruz. Onunla ibadet yapıyoruz. Efendim. Onun için bizim faydamıza olarak bize indirilmiştir. Bir ucu sizin elinizdedir. Yani sizi Allah-u Teala'nın rızasına ve sevaplarına ulaştıracak bir vuslat. Yani vuslat ne demek? Ulaştırıcı vasıta demektir. Fetemessekû, artık siz sımsıkı tutunun bihi Kur-ân'a. Kur-ân'a sımsıkı tutunun. Bu ne demektir yani? Sen efendim e, ne gibi kuyuya düşen bir adam e, anlamadı, bastı üstüne mesela e, veyahut intihar edecekti, sonra vazgeçti, bu sefer de çıkamıyor. Veyahut efendim e, işte e, üstü kapalıydı, ot vardı, şey vardı, şey, işte tahta vardı falan. Bazı da öyle de oluyor. Anlamadan basıyor, küt içine gitti. Nasıl çıkacak bu adam şimdi? Hele me, çöldeyse, sahradaysa bağırsan da kimse duymaz. Kim gelecek senin başına? Yusuf Aleyhisselam attıkları kuyu gibi. Bekle de kafile gelsin. Bekle kafile ne zaman gelsin ki? Belki senin sesini duyan olur. E, ıssız sessiz yerdeyse bağır bağır kimse duymaz. Yani e, Ölürsün de kimse duymaz. Nasıl duyuracaksın? Ne kadar tehlikeli bir şey ya. Çölde, sahrada, kimsesiz yerde düştün kuyunun içine. Buradan şimdi kurtulman mümkün müdür yani? Mümkündür ama zordur. Bu arada da geldi biri, uzattı bir ip. Gel de bu ipe şimdi tutunma. Sen bu ipe nasıl tutunursun? E, derin bir kuyu. E, ip, ipe de e, tutunurken tek elle mi tutunursun? İki parmakla mı tutunursun? İki parmakla bu seni çeker mi? Bir sağa vuracak, bir sola vuracak çekilirken küt aşağı. Hepten kafanı kayaya vurursun yani. Onun için sen burada iki parmakla tek elle olmaz. Ne yapıyorsun? Fetemessekû, sımsıkı tutunun. Temessük. Bihi, Kur'an'a. Yani iki elle, hatta öbür hadis-i şerifte Allahu aleyhi ne vaciz? Azu dişlerinizle dişlerinizle de ısırın Kur'an'ı ve sünneti. Ne demek ısırın? Yaşayan bir elimden kurtulsa öbür elim kalsın. Öbür elimden kurtulsa dişlerim takılı kalsın. İlla bir yerimden ona tutunayım. Asla boş vermeyeyim, koy vermeyeyim, düşmeyeyim, ayrılmayayım, muhalefet etmeyeyim, uzaklaşmayayım. Ya sımsıkı tutunun. Bu ne demektir? Sen alırsın yani hakkıyla okuyun ve gereğiyle amel edin demektir. Yoksa aldın Kur'an-ı Kerim, kitabı aldın, böyle tutundun, böyle gö göğsüne bağrına bastın. Yok efendim başın üstüne koydun ya da kendine bağladın buraya. Efendim Kur'an-ı Kerim bağladın, buradan böyle kuşakla dolan. O Kur'an sımsıkı, ben Kur'an benden ayrılmaz, ben senden Kur'an'dan ayrılmam. E namaz kılıyor musun? Yok. Abdest alıyor musun? Yok. Kadere inanıyor musun? Yok. E sen şimdi bu Kur'an'a tutunmakla, sarılmakla Müslüman olamazsın ki. Ve kurtulamazsın ki. Kur'an seni başına bağlamakla seni kurtarmaz ki. Kur'an yani nuska için efendim üzerime tak takayım da ondan sonra beni korusun yılandan, akrepten, işte bilmem gözden, nazardan. Bu seni zahiren koruyabilir imanın var ise. Zahiren. Ama senin itikadını korumaz böyle. Amelini korumaz. Sen namaz kılmazsan, içindekilerle amel etmedikten sonra ve içindekilerin hepsine doğru dürüst inanmadıktan sonra ehl-i sünnete göre e, bu yapışma değildir. Bu tutunma değildir. Buna gavur da bu şekilde tutunabilir. Münafık kafir de tutunabilir. Kur'an'ı alır, yapışır, sarılır. Ne olacak bu şimdi? İş midir yani?